Arkadaşlar, eTwinning dediğimiz proje Avrupa projesi. eTwinning'ler genelde başka okullardan, bu Türkiye'den de olabilir, Avrupa'dan da olabilir, o projeye göre değişiyor. Bazı projeler Türkiye'den 5-6 okul, 7-8 okul, 10-15 okul, o projeye göre değişiyor. Türkiye'den de olabilir sadece, Avrupa'dan da olabilir vesaire. Bir araya geliyor, ortak çalışmalar yapıyorlar. Öğrenciler ve öğretmenler hep beraber ortak çalışmalar yapıyorlar. Bunun portalı eTwinning.net. Siz böyle bir projeye üye olduğunuz zaman Twinspace kullanacaksınız. eTwinning.net öğretmenlere yönelik bir şey. Ama Twinspace projenin bulunduğu, yani sizin çalışmakta olduğunuz projenin bulunduğu, göründüğü ve sizin çalışma yapacağınız alan. O yüzden sizin Twinspace öğrenci girişi yazacaksınız Google'a. Bunu yazdınız. Geldi size şu sayfa. Açtık sayfayı. Mesela Alperen'i ben daha önce kaydettiğim için Alperen burada görünüyor. Hemen şifresini de bir gireyim Alperen'in. Ben biliyorum çünkü şifresini ben atadım Alperen'e. Kendisi şifresini istediği zaman değiştirebilecek. Şimdi login diyoruz. Şimdi Alperen'in sayfasına bakalım. Alperen benimle beraber New Generation Teachers diye bir projede çalışıyor. Alperen burada mısın? Arkadaşlar Alperen'i birisi çağırsın. Çıkmış galiba ya da atılmış, bilmiyorum. Gelsin Alperen.
Tamam hocam.
Evet, şimdi burası Alperen'in sayfası. Arkadaşlar burası Twinspace sayfası. eTwinning'de bakın bunu kullanmayı bilmeniz lazım. Şurada genel bilgiler var. Bakın ana sayfada ne var eTwinning ile ilgili? Genel bilgiler var. Neymiş bu proje? Neyle ilgiliymiş? Tamam mı? Onun sonrasında da o ana sayfada bizim paylaştığımız kurucumuzun ya da projede bulunan öğretmenlerin paylaştığı paylaşımlar var. Twinspace'te öğrencinin etkin olması çok önemli. Etkin olması. Bakacaksınız, inceleyeceksiniz. Eğer beğeniyorsanız beğeneceksiniz vesaire. Bunun gibi. Bakın şeye benziyor, Facebook'a benziyor. İşte beğen tuşu var. Yorum yapabiliyorsunuz. Yorum deyip buraya mesela bir yorum, cevap bir şey yapabiliyorsunuz. Burada çevrim içi üyeler var. Bakın kimler şu anda çevrim içiymiş. Şuradan da görebilirsiniz kimlerin çevrim içi olduğunu.
Bizim bu projemizde arkadaşlar 5 tane yabancı öğretmen ve öğrencileriyle birlikte 7 tane de Türk öğretmen ve öğrencileri mevcut. Sayfalar bölümüne geldik. Bakın sayfalar bölümünde ne var? Sayfalar bölümünde bizim projemizle ilgili projenin tanıtımı, amacı ne, niye yapılıyormuş, neler yapılıyormuş onlar. Projedeki öğretmenler, bakın projedeki öğretmenler, okul bilgileri, bir iletişim bilgileri, sonra öğrenciler, bakın öğrenciler, herkes buraya kısaca kendini tanıtmış, avatarını isteyen avatarını koymuş vesaire. Öğrenciler falan gibi projeyle alakalı sayfalarımız mevcut, çalışmalarımız mevcut. Materyaller bölümünde herkesin kendi klasörü var. Bakın burada herkesin kendine ait klasörüne yüklediği çalışma fotoğrafları var. Benimki şu mesela. Alperen'inkine bakalım biz. Alperen'inkine bakalım. Bakın Alperen'in sayfasında neler var. Alperen şu anda MindMeister diye bir web aracı kullanıyor ve bu web aracı ile yaptığı çalışmalar var. Bakın şöyle büyük bir şekilde görebiliriz. Bakın. Alperen şimdi mesela diyelim ki bir tane çalışma yaptı ki yapmıştı aslında. Onu yüklesem iyi olur. Bir saniye. Onu şuraya atabilirsem arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar indirdim aşağı. Herhalde görmüyorsunuz şu an. Hemen şuradan bir fotoğraf almam lazım da o yüzden. Tamamdır. Şimdi Şu anda görüyorsunuz herhalde tekrardan. Evet arkadaşlar, şu projede olan kişiler beni dinliyor mu? Projede olan kişiler lütfen. Sizler de iyi dinleyin arkadaşlar. Şimdi mesela ben girdim TwinSpace'e, materyaller şeyini açtım, sayfasını açtım. Benim şurada kendime ait bir klasörüm var. Ben Alperen'im. Şurada benim kendime ait bir klasörüm var. Hemen mesela buraya bir şey ekleyeceğim. Kendimin klasörünü bir tıklıyorum önce. Tıkladım. Ekranı küçülttüm. Bakın. Aşağıya indim. Şuraya ben görüntüyü sürükleyeceğim. Yani resim nerede? Şuraya gelmiş olması lazım. Resmim şu. Alperen'in çalışması şu. Şimdi bu Alperen'in çalışmasını ben şuraya sürükleyeceğim. Hop sürükledim. Bakın yüklendi. İşte bitti. Yani ben hazırladığım metni şuraya şu anda yükledim TwinSpace'e. Öğrencimin yapması gereken şey bu. Başka öğrenci ne yapabilir bu TwinSpace'te? Forumlar sayfası var. Forumlar sayfasında tartışma başlıkları var. Mesela What is your favorite web tool? En sevdiğiniz web aracı ne? Ben buna cevap vermek istiyorum mesela. İnsanlar bakın buraya yazmışlar. Şunu seviyorum, bunu seviyorum vesaire vesaire. Hatta Alperen de yazmış. Şuraya cevap vereceksem buraya bir şeyler yazıyorum. Sonra teslim et diyorum. Bu şekilde yorum yapabiliyorum. Forumlar sayfasında öğrencinin kullanması yine çok önemli. Çünkü burada interaktif şekilde bilgi alışverişi yapılıyor. Çevrim içi toplantılarımızı şuradan yapıyoruz. Sohbet odasına gir diyoruz. Şuradan sohbet odasından sohbete katılım sağlayabilirsiniz. Üyeler var. Üyelerde de mesela kimler var bu projenin içerisinde? Bakın. 13 tane öğretmen varmış. Öğretmenler. 31 tane öğrenci varmış. Öğrenciler vesaire gibi üyeler görünebilir. Twinspace'imiz bu. Şuradan mesajlarınızı görürsünüz. Gelen kutusu, gönderilen kutu, size mesajlar gelebilir, gönderilebilir vesaire gibi arkadaşlar. Yani Twinspace'lerim böyle. Twinspace kullanımı bu. Ana sayfada genel tanıtım, sayfalarda yapılan çalışmalar, eklenilen bilgiler vesaire, projenin gidişatıyla, yürütülüşüyle ilgili bilgiler. Materyaller kısmı beni ilgilendiren, en çok ilgilendiren bölümlerden bir tanesi. Yaptığım çalışmayı buradan buraya sürükleyerek yükleyebiliyorum. Twinspace kullanımı bu şekilde. Anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Ya da anlatmamı istediğiniz başka bir şey var mı? Hocam biz bunu anlamadık, bunu bir anlatır mısınız diyeceğiniz başka bir şey de olabilir. Herhalde yok. O zaman toplantımızı bitirelim arkadaşlar. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle. İyi ki katıldınız. Gerçekten çok mutlu oldum. Sormak istediğiniz bir şey yoksa görüşmek üzere diyeceğim. Zaten çok az bir süremiz kaldı, kapanacak. İyi akşamlar dilerim herkese. Görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi akşamlar hocam.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.